Didim Mavişehir'deyiz. Konsept lüks villalar tanıtacağım size. Denize 650 metre mesafede 1500 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 6 adet villamız var. Son 2 adet villamız kaldı. Size bu önümdeki villayı tanıtacağım. Havuzlu, otoparklı, bahçeli, güzel, yerden ısıtmalı, keyifli bir villa arkadaşlar. Mavişehir bölgesi Sağtur diye geçer burası. Mahalle olarak da Hisar Mahallesi'ne bağlandı. 1500 metrekare arsa üzerinde 6 adet villamız var burada. Keyifli, modern mimariyle inşa edilmiş bir ev turu gerçekleştireceğiz. Villamız 3+1 yerden ısıtma, panjurlu, güzel, kaliteli bir villa. Size şimdi kamera tüm detayları göstermeye çalışacak. Villalarımızın arsa payları işte 1500 bölü 6 yapın. Bunun hesabını siz yapın. Hem yaya girişi hem de otomobil park girişi bulunmakta. Kat mülkiyetleri alınmış, iskanları bulunmakta. Hem şurada yan tarafta kamera şu an size gösteriyor. Hem burada bir bahçe teras kısmınız var. Havuz başında dinlenebileceğiniz, güneşlenebileceğiniz bir alan. Hem ön tarafta bir kapalı teras haline getirebileceğiniz bir alana sahip. Şöyle size bir bahçeyi falan göstereceğim. Hava soğuk, rüzgarlı. Olabildiğince tüm detayları vermeye çalışacağım. Evimiz dediğimiz gibi yerden ısıtmalı, multi klimalı ve güzel, keyifli bir bölgede arkadaşlar. Plaj buraya 650 metre mesafede. Villamızın ön tarafı da burası. Bakın bu alanı isterseniz böyle kapalı bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Bakın şurada bir tane ev sahibi yapmış. Şöyle bir yakından gösterebilir misin? Buraya gel. Şurada yapmış bir tanesi. Onun yanı da yapmış. Panjurla kapatmış. Bu şekilde burayı siz de kapattığınız takdirde bir kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Villalar 4 cepheye de hakim. Özellikle bu cepheye daha hakim, girişi de arkadan. Yeşil alanı görüyorsunuz. Burada ufak bir serinleme havuzumuz var. Gel şöyle havuzu yakından göster sana zahmet. Villaların sınırlarını böyle tel örgülerle kapatmışlar. İsterseniz şu karşıdaki villa gibi daha izole bir alana çevirebilirsiniz. Şimdi kamera beni takip etsin. Villamızın içerisine gireceğiz ve tüm detaylara beraber bakacağız. 50 metrekare taban oturumumuz var. Üst katta da 70 metrekare kullanım alanımız var. Evet, abimiz şurada çalışıyor. Şu an bahçeyi suluyor. Doğramalar alüminyum. Şöyle kamera gelsin. Gel şöyle. Bunlar butik evler arkadaşlar. Yazlık. İsterseniz kışın da oturabilirsiniz. Fakat çok geniş evler değil. Taban oturumu 50 metrekare dediğimiz gibi. Böyle gördüğünüz gibi açık mutfak, salon şeklinde bir salonumuz var. Bir mutfağımız var. Ön tarafta panjurlarımız var. Böyle bu kapıyı açtığınız takdirde hemen ön tarafa açılıyor.
Bu doğramaların tamamı alüminyum. Güzel bir ev, keyifli bir ev. Zemin tipimiz seramik. Mutfak tezgahı biraz ufak geldi bana. Şöyle kamera size tekrar göstersin. Yani sonuçta ev hanımları daha geniş bir mutfak isteyebilir. Burada zemin katta bir tane banyo tuvaletimiz var. Orayı size göstersin. Hemen burada girişte sol tarafta da girdiğinizde sol tarafta da bir enerji odanız var. Yerden ısıtmanın çıkışı oraya verilmiş. Yanılmıyorsam orada çamaşır makinesi içinde bir gider bırakılmış. Hemen burada sağımızda bir vestiyer alanı ve burada bir kontrol paneliniz var. Ev akıllı değil ama bazı ev içindeki ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Buradan emir komuta verebiliyorsunuz. Fiyatımız 12 milyon 500 bin lira. Sağ turdayız. Plaja Anadolu Otel, yani eski adıyla Anadolu Otel, şu anki adıyla Prime Otel olan otelin sahiline 650 metre mesafedeyiz. Dubleks bir ev. Modern, güzel 6 tane inşa edilmiş fakat hepsinin ayrı müstakil otoparkı, girişi ve havuzu bulunmakta. İlk bu odayla başlayalım. Villalarımız hemen hemen 4 cepheye de hakim. Odalarda zemin tipimiz gördüğünüz gibi parke. Şöyle şuradan buradaki bir balkonu da göster sana zahmet. Hemen o sağ tarafta üst kattaki yerden ısıtmanın çıkışı verilmiş. Odalarımızda TV çıkışları mevcut, panjur mevcut her odada. İşte multi klima sistemi. Şuradaki merdiven boşluğunu bir daha göster. Evin iskanı alınmış, kat mülkiyetine geçilmiş. Dolayısıyla elektrik yok evde. Şık bir banyo sizi karşılıyor. Çamaşır makinesi içinde bir alan var aynı zamanda. Burada böyle aydınlatmalı bir aynamız var. Elektrik olmadığı için gösteremiyorum size. Burada yeni nesil böyle masaj özelliği olan Vitra'nın bir banyo grubu var. Aynı zamanda şöyle bir kapı arkasını da göster sana zahmet. Her detayı görsün misafirlerimiz. Oraya da çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi üst katta olması bence daha avantajlı çünkü yatak odaları burada. Yine burada da bir çamaşır makinesi. Burada da kurutma makinesi alanı var ve üzerinde böyle şöyle yakından göster istersen biraz. Burada da böyle raflar var. Hemen onun yan tarafında yine böyle bir saklama alanı yapmışlar. Hani dikey süpürge falan, bu Dyson Dyson tarzı bir şey kullanıyorsanız oraya koyabilirsiniz. Burada da yine bir yatak odamız var. Önü açık. Şöyle kamera size diğer uçtan göstersin. Odaların tamamında klima sistemi bulunmakta. TV çıkışları, evimizde yerden ısıtma mevcut dedik arkadaşlar. Evet, şuradaki odayı da göster sana zahmet. Şurada da bir yatak odamız var. Şöyle git diğer tarafı da göster.
Güzel, keyifli, yaz kış oturmaya müsait. Sadece yazın gelecekseniz bunun için daha da ideal. Evet, doğramalar alüminyum, güzel dedik, keyifli dedik. Sağ tur mevkiinde modern bir proje tanıttık size arkadaşlar. 6 tane villadan oluşan 1500 metrekare arsa payına sahip, işte kendi müstakil girişleri, müstakil havuzları, araba park alanları bulunan bir tane villa tanıttım. Burada son 2 tane villamız kaldı. Fiyatlarımız 12 milyon 500 bin lira. Fiyatımızda pazarlık payı mevcut. Mantıklı bir takas desteğine açık ve krediye uygun evler. Siz de bu ayrıcalıklı projeden yerinizi ayırtmak için, gelip yerinde görmek için bizden randevu talep etmeyi unutmayın. Burayla ilgili hoşunuza giden veya gitmeyen hususları veya atladığımız hususları bize yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.